Şu an yayındayız. Şu an yayındayız. Katılan varsa yorum yapsın. Katılan varsa yorum yapsın. Şu an bir kullanıcı izliyor yazıyor. Başka katılan var mı acaba? Evet. Türkçe Akademi'ye hoş geldiniz. Yavaş yavaş öğrencilerimiz katılacak. Onlar katıldığı an dersimize başlayacağız. Evet, Zeynep Şahin. Zeynep aramıza katılmış. Hoş geldin Zeynep. Başka biri daha var. Diğeri kim? Evet, Ferhat Çalışkan merhabalar hocam demiş. Merhabalar Ferhat. Bazı arkadaşlarınız göremiyormuş. Grupta olan varsa WhatsApp grubuna linki atsın. Onlar da bağlantı sağlasın ki hemen derse başlayalım. Dersimizi iki bölümden işleyeceğiz. Birinci bölüm fiillerin devamını işleyip bitireceğiz. İkinci bölümde fiillerle ilgili soru çözümü olacak. Arkadaşlarınızın gelmesini bekliyorum. Ders tekrarı olmasın diye. Evet. 5 kullanıcıya çıktık. Çok güzel. Sancak Bey'i gruba link atmış. Çok iyi. Aferin Sancak Bey'i. Peki bu bağlı olanlar bize dün ne işledik bir hatırlasın bakalım. Bu arada boş durmamış olalım. Biliyorsunuz zaman bizim için önemli. Boşa harcamayalım. Özkan gelmiş. Hoş geldin Özkan. Evet, Game Hunter da geldi. Evet, dün Game Hunter'ın performansı gayet iyiydi. Merhaba. Güzel. Çekimli fiil. Başka? Fiil kipleri çok güzel. Game Hunter yine formunu koruyor. Aferin.
Merhaba, merhaba Efe. Evet Sancak Bey, dediğim gibi yavaş yavaş geliştiriyoruz. Daha da iyi olacak. Bu daha eksik hali. Çekimli fiil, FiildeKip. Merhaba Enes. Hoş geldiniz. Yeni katılanlar. Var mı başka katılan? Yok mu artıran? Zaman kipi, çekimli fiil kipleri, iş, oluş çok güzel Özkan. Onlar fiilin anlamıydı değil mi? Peki o zaman ben size bir soru sorayım. Soruyla başlayalım. Sorum şu. Sorum şu. Batmak fiilini gelecek zaman üçüncü çoğul kişiye göre kim çekimleyecek? Batmak fiili gelecek zaman üçüncü çoğul kişi. Evet, artık bunu tekrar tekrar söylememe gerek yok. Beğenmeniz lazım. Evet, batacaklar. Batacaklar. Güzel. Cevaplar güzel geldi. Aferin. Evet. Sancak Bey de cevap verdi. Zeynep Şahin. Aferin Zeynep. Başka cevap veren varsa dinleyebiliriz. 9 kullanıcı az değil mi ya? Grupta kimse aktif değil miydi? Saat bence gayet uygun bir saat. Bu sefer tam 5'te aktiftim. Aksatmadım. Güzel, sayımız artıyor. Hala aramızda kanalıma abone olmayan varsa çok ayıp ediyor yani. Güzel. Tamam. Sayımız artmaya başladı. Biz canlı yayına başlayalım. Evet, internetim sanki koptu ama tekrar bağlamaya çalışıyorum. Evet, biz başlayalım. İnternet tekrar gelir. Gelirse biz yine... Evet arkadaşlar, aynen zil butonunu unutmuyoruz. Videolarımı beğeniyorsunuz, izliyorsunuz. Bunların hepsi Türkçe Akademi için, görüyorsunuz uğraşımızı. Daha fazla kişiye ulaşmamız için. Seste sorun var mı?
Şu an nasıl ses? Şu an ses iyi mi? Hala cızırtı var mı? Ses muhtemelen bilgisayarın çalışma sesidir. Biraz çoktandır açık herhalde. Ondan biraz ısındı. Ondan kaynaklanıyor olabilir. Peki şu an ses nasıl? Seste bir değişim var mı? Hangi ses daha iyiydi? Söyleyin bana. Şu an seste bir problem varsa çözmeye çalışayım. Yoksa devam edeceğim. Şu an seste sorun var mı? Anlayabiliyor musunuz beni? Evet, biri var diyor, biri yok diyor. Şimdi ona göre devam etmem gerekiyor. Evet, ben başlayayım. Umarım bir sorun yoktur. Şimdi ben sesle biraz uğraşıyorum. Sesi dinlemem lazım. Şimdi ben sesle biraz uğraşıyorum. Sesi dinlemem lazım. Evet, seste cızırtı varmış. Bir de bir ayar daha verdim bakalım. Evet, ses kötüymüş. Onu düzeltmem lazım. Seste cızırtı varmış. Bir de bir ayar daha verdim bakalım. Ses kötüymüş. Onu düzeltmem lazım.
Evet, tamam, bir bakacağız şimdi. Şöyle bir başlayalım. Evet, dün işlediğimiz bu konu başlığına değinmek istiyorum. Çünkü önemli, dediğim gibi dün de söylemiştim. Çekimli fiil. Bu bizim için önemli. Neden önemli? Çünkü şunu söylüyoruz. Diyoruz ki çekimli fiil bizim fiilimsi konusunu, fiilde çatıyı, cümlenin ögelerini, cümle türlerini daha kolay çözmemizi sağlayan çok önemli bir başlıktı. Çekimli fiil nasıl oluyordu? Fiil kök artı kip artı şahıs eki eşittir çekimli fiil. Bunu defalarca söyleyeceğim. Her konu başlığında tekrar hatırlatacağım şuna. Ses daha kötü geliyormuş. Yani sese yapacak bir şey yok. Bayağı uğraştım da. Şu an ses daha kötü mü? O zaman ben bir oturumu sonlandırıp tekrardan bağlanmaya çalışacağım. Ses kötüyse olmaz.